Klavye kırar herhalde.
DLQ var Hakan.
Nuh Baba öyle Nuh Baba. Sinirlendi.
Hakan B'nin sonunda DLQ var ha.
<clears throat>
Alayım da ki. Safi sen bunlar.
Aa oyuncu oyuncu.
Safi adamsın.
Oyuncu mu la o? Yok. Boy kalk.
Cici Boyo. Abi oyuncu. Cici Boyo Kadir.
Yok o.
Bu bot. Parker 41 bot dayı.
O da bot baba.
Hakan şu M4'ü bir çevirsene baba ya.
Keskin nişancı mor şarjör var. Kim alacak?
Ver.
Bende roket var dayı.
Al.
Bir tane 117, bir 117 bulamadık dayı la. Zalim dünyada bir 117'miz olmadı la.
Aynen baba yok. Şu aşağıda dörtlü var Cem baba.
Aşağıda 4 var abi.
Şunu al da gel la. Yok abi bu cevap nedir? Söylesenize. Yayına bir enerji gelsin.
Oğlum Serdar sırtıma vurdum belim kırıldı la.
<laughs>
Uşağım da olmaz artık. Aa drop düşüyor. Aa dropçuk dropçuk. Serdar sen niye geçeyim ben la? Mu koşayım ne diyeyim ben la?
Atla baba.
Serdar abim yayının şeyi cevabı merak edenler var.
<laughs>
Havadan gelen top, koşanlarda olan top.
Ne? Ben anlamadım.
Şunu al.
Ya havadan gelen top koşanlarda olur diyorum size. Tamam da kapatın mevzuyu.
Havadan gelen top koşanlarda mı olur?
Anladınız mı lan?
Arkadaş ya.
Ben anladım ama tamam.
Oğlum Serdar gibi bizim dadaş gibi konuştun. Şimdi beynimizi yaktın ya.
Ya ben anladım, tamam tamam, siktir et.
Ben gene anlamadım dayı.
Siktir et, tamam tamam bırak.
Havadan gelen top koşanlardan daha
Koşanlar da olur olur.
koşanlarda da havadan gelen top koşanlarda olur.
Abi heli geliyor. Köprü altında.
Nereye?
Ya bırak tamam.
Ha, arkamızda Hakan lan. Şuna bir vurak lan.
Dur baba.
Vurdum bir tane.
Duruyor ha.
Vurdum bir tane.
Gelmiyor gelmiyor, devam.
Drop'a gidiyor Hakan. Rıhtımdaki drop'a gidiyor. Rıhtımdaki drop'a gidiyor. Şu arabayı mı alak? Ne yapalım? Önümüzdeki arabayı alalım.
Ha, bunu alalım bunu. <clears throat>
İşaretledim.
Yani böyle,
Baba pusacağız, hadi gel.
böyle de olmaz ki bu.
Gel gel pusalım. Bu sefer biz pusalım gel. Göstermeyin. Bu tarafa gelin baba.
Almayalım mı drop'u?
Bak heli gelecek şimdi.
Neyse gel tamam alalım gel.
Direkt görürler bizi.
Hadi.
Hakan neyse diyor, anında gidiyor lan.
Baba dedim ki pusalım da. <clears throat> Gelsin alsınlar da.
<clears throat> Geliyor helikopter.
<clears throat> Geldi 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 geldi.
Ya devam et, durma ha. Ohoho. Çok vurdum, çok vurdum. Bitti abi.
Bitti. Neyse pusmadık ama pusar gibi de oldu yani. Şu adamlar.
Oğlum bu yanlış. Buna takılır.
Geldi abi.
Ya botun Allah cezanı verir.
Hele hele.
Heli geldi oğlum.
Helikopter.
Heli göremiyorum lan bu heliyi.
Serdar yapıştır. Ben de göremedim dayı. Son dakika gördüm. Hakan buraya atladı.
Biri buraya geliyor. Helal. Oradaki mi çektin, üsttekini mi?
Şurayı bombardıman yap Serdar abi.
Alttaki yap, çekip alttaki.
Çekemedim, bombardıman yap.
Burada adam, burada, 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 burada.
Oo gitti.
Şurayı bombardıman yap.
Yok yok yok.
Herif bomba attı önümüzde.
Bir daha bayılttım.
The airdrop is coming. Enemy spotted!
Etrafından dolandım bence.
Vurdum abi.
Şurada.
Enemy spotted!
Aa, uçtu aşağıya.
Serdar uçma ha.
Tam üstte bir altta adam. İşte vinçten atladı.
<clears throat> Bekle.
Şu benim vurduğumu çektiniz mi?
Aa, tırın orada.
Çekmişsiniz.
Tırın orada.
Abi üstte hani. Üstte keskin nişancı var Hakan burada. Serdar keskin nişancı var, roketli onun.
Oğlum bu adam burada arkada lan.
Enemy located.
Burada yatıyormuş lan.
Cem'i almamız gerek. Cem orada adam var mı?
Abi kamyonun orada var. Tırın orada var.
Bura baygın.
Tamam bitti. Hakan aldı.
Baba bitmedi. Baygın.
Serdar abi sık şuna. Eve girdi ha.
Hangi evde?
İşaret koy abi oraya. Serdar abi işaret koy. Abi çıktı tak.
Bakıyorum buraya mı?
Yok yok. Onun ilerisindeki mavi şeylere gitti. Konteynerlara. Sağa gitti. Arkaya gitti o. Oğlum herif buraya yatmış.
Hakan yanına gel. Vur Serdar, vur Serdar.
Vehicle is nearly done for.
Tamam bir daha.
<clears throat> İndi indi indi.
İndi.
İndi. İndi orada adam. Yok orada.
Roger that.
Bas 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 Serdar bas. Yeleği falan kırıldı galiba. Burada önümde.
Geçti kaya arkasına gitti. Ayağa gitti baba. Bu adam nereye süründü?
Serdar abi.
Lan oğlum ya.
Serdar abi.
Bu nasıl vurma? Bir de Serdar gel dedim değil mi?
Baba yanındaydım da baba.
Bas hemen.
Geç kaldın Serdar.
Ne yapıyorsun? Tam arkamdan mı gezeyim baba?
Şu sisi kim attı?
Hakan
Ama arkamda gezme
Aha.
sislemişler bak.
de dayı.
Sisi kim attı?
Adam beni bitirene kadar yetişemedin gülüm.
Adamlar.
Ha baba gel.
Düşmanlar attı baba.
Hakan gel. Hakan bize doğru gel. Hakan Serdar yanına doğru gel. Serdar gitme, bekle orada. Serdar gitme, onu almaya gelecekler abi.
Bittiler baba.
Buradayım baba.
Ha buraya adam dirildi. Baba baba burada baba baba bas gel.
Kim geldi lan?
Burada adam dirildi.
Benim silahı kim aldı ya? Benim silahı sen mi aldın ya?
Hakan bekle, Hakan bekle.
Al abi gel bu mu?
Ya senin Allah'ını seveyim. Hangi ara aldı? O da benim lootum, o da benim lootum. Nasıl aldın lan arada bir arada bir arada bir arada bir derede.
Aha al baba.
Hakan nerede?
Baba önümdeler, çatışıyorlar. Dirildi geldiler. Bak abi bir tane hava motoru var.
Bas. Gel Serdar, Serdar gel, Serdar gel.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Hakan'a gel, Hakan'a gel.
Adam beni gördü. Çarptı la bana. Nasıl çarptı bu bana ya?
O da tamam. Serdar bombayı sen mi attın?
Aha.
Adam kayanın dibinde, kayanın dibinde Nuh.
Attın da ağzıma sıçtın Serdar.
Kayanın dibinde.
There might be some good supplies here.
Soldan geliyor.
Hangi kaya abi?
Sal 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 sal.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Onun canı yok, canı yok, onun canı yok. Onun canı yok.
Burada adam var ya.
Bas. Buradaki mi?
Ora baygın.
Holographic.
Lan lan oyuncuymuş lan.
Burada. Helal helal Serdar abi.
Help them return to the battle.
Bir kişi daha geldi, bir kişi daha geldi.
Get the dog tags. The last revived flight will arrive.
Burada biri daha var.
Enemies have been here.
Hakan yalnız. Çok iyi.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Tek yemiyor baba ya. Böyle bir şey olamaz.
Aynen. Oğlum buraya ne adam geldi?
Ama da gövdeye vuruyor tek.
Ömür hoş.
ALB'leri vurmadık ki biz. Vurduk mu?
Şurada vurulanlar var ya.
Vurmadık mı abi bana? Sanki bunlar sanki az önceki gibi ya bunlara.
Enemies here.
Şurada vurduk ya bir daha bunları. Naruto Maruto bir şeyler yazdı.
Your teammate is on the revived flight.
İyi Cem geldi.
Benden başka kimse yok.
Only two teams left.
Bırakmadık ki zaten.
4'e 4 müyüz yoksa ya? Yok. Bir baygın var.
Yine döndü dolandı rıhtıma geldik ya.
<clears throat>
Yetişelim hemen abi.
Bak arabayı çektim yerde duruyor bak.
Daha olduğu gibi dur dayı.
Abi rıhtımda başladık. Rıhtımda bitirdik.
Bir tane daha.
Bir drop'u çekeyim.
Roket sende kalsın, ben keskine geçtim abi. Sendeki kalsın dayı oğlu.
Abi 4'e 4 müyüz la harbi?
Büyük büyük ihtimal.
Sanki.
Airdrop is coming.
Cem bize gelsen dayı lan. Emmi.
Geliyorum abi.
Chip terminal is almost ready.
Bak sanki bir gözcünün şey sesi patlaması yaptı sanki.
Airdrop has been delivered.
Şurada.
Oo, nerede Hakan?
Oyun dondu la.
Şurada baba.
Lan ne oluyor?
Nerede Hakan?
<laughs> Ne oluyor?
The safe zone is collapsing.
Baba gördüm.
Sen vurdukça benim ekran gidiyor.
Changing mag.
Adamı gördüm. Tak diye sıktım. Ya işaret bile veremedim. Üsteler baba, üsteler gördüm.
Önümüzde ateş sesi vardı bak.
Üste üste üste.
Keskin.
Sniper bakıyor.
Keskinin kafayı yedim, kafayı yedim, bas.
Holographic.
Ha cancı cancı cancı.
7.
Bombamı yedi, bir daha yedi. Bombamı yedi. Bombamı yedi. Yetişebilsem. Yetişebilsem.
Canlar az da bayağı. Çok vurdum.